Herkese selam. Elenmemle ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle yarışmanın başından beri bu zamana kadar gelebildiğim için gerçekten mutluyum. Bu yarışma bana tabii ki çok farklı deneyimler kazandırdı. Çok farklı bir tecrübe oldu. Çünkü ne kadar stres altındaysan, ne kadar zorluk çekersen çek, pes etmemem gerektiğini öğretti. Bu zamana kadar da gelebildim bu sayede. Kendimi artık Kardelen yapabilirsin, evet Kardelen falan diyerek kendimi böyle motive ederek geçti. Ekran başında izlerken gerçekten her şey çok kolay görünüyor. Ben de izlerken diyorum aa ne kadar kolay ya, bir yorum yaptım, bir kıyafet giydim, bitti gitti falan. Ama gerçekte asla öyle değil. Biliyorsunuz ki saatlerce oradayız, saatlerce uykusuzuz. 3 günde 2 saat uykuyla durduğumu hatırlıyorum. Yemek düzenimiz yok vesaire. Bu stres altında gerçekten bu yarışmayı çekebilmek, tüm ekip de dahil içerisine, yarışmacılar da, herkes çok emek veriyor. Ve gerçekten o emeğimizin karşılığını alabilmeyi hepimiz her hafta istiyoruz tabii ki birinci olarak. Ama zaman zaman tabii ki pes etmek istediğimiz zamanlar da oluyor. Herkesin aynı şekilde. Ama insanın motive edecek bir şeylerin kalması önemli. Benim o motivem son zamanlarda bitmişti. Artık işte elim, ya son hafta zaten biliyorsunuz kötüydüm. Bundan dolayı kötüydüm. Elimde çok farklı kombinler de vardı ama artık ruhum yarışmak istese de bedenim artık sal beni diyordu yani. Yorgunlukla da elime ne aldıysam giymeye başladım. Ben de biliyordum kötü olduğunu. Tabii ki günlük hayatlarımızda, normal hayatlarımızda daha farklı şeyler giyiyoruz. Ben her zaman mesela farklı olanı giymeyi seçtim. Ama yarışmada tabii ki kurallar vesaire bunlar da var. Bunu da inkar etmiyorum. Ama ben mesela günlük hayatımda beğendiğim kombini ekranda beğenmemeye başladım falan. Yani kendimi motive edecek bir şey bulamıyordum. Ya ne kadar kötü diye ben kendime öz eleştiri yapıyordum zaten. Kötü yorumlar da tabii ki cabası. Kıyafetimden dolayı yapılan kötü yorumları tabii ki hani ben alışkınım bu arada kötü yorumlara da. Ama iyi yorumlar da, beni çok seven, çok destekleyen insanlar da tabii ki her zaman oldu. Bunlar benim devam etmemi sağladı her zaman. Ama bazı bölümlerde, bazı yerlerde şunu göz önünde bulundurarak izlediğiniz zaman uykusuz kalıyoruz, işte sinirlerimiz geriliyor, yemek zorla yiyecek vaktimiz oluyor vesaire. Yani Survivor'a zor diyorlar da asla bu arada. Hani iddia ediyorum gerçekten.
Çok zor. Yani bir 10 katı falan daha zordur. Hani kimisi diyor ki abi kıyafet giyiyorsunuz, iki yorum yapıyorsunuz, oturuyorsunuz. Asla öyle değil. Bir tek parça elbisede bile yarışmacı arkadaşlarımızın da kendimin de o kadar çok emeği var ki, çünkü tek parça elbise giydiğinde bile ayakkabının materyali, pen, takın, saçın, her şeyini düşünmek zorundasın ve sürekli tatilde dahi bir şeyleri düşünmek zorunda olmak, bir şeylere hazırlanmak zorunda olmak çok yorucu bir şey. Giderken en büyük üzülmemin sebebi orayı tabii ki bir aile olarak görmem. Çünkü ben yalnız yaşıyorum burada. Tabii ki çok şükür ailem her zaman başımda, her zaman destekçim. Ama burada tek yaşadığım için hani sabah oraya giderken bir iş gibiydi zaten. Aynı zamanda bir aile ortamı benim için. Oradaki herkesi, yani tabii ki dışarıda görüşeceğim arkadaşlarım vesaire olacak ama oradaki insanları son kez orada görecek olmam beni üzdü, ağladım vesaire. Oranın psikolojisi çok farklı çünkü o durumun psikolojisi ve aylardır yarışıyorsunuz, aynı ortamdasınız her gün, yani annenizden babanızdan çok o kişileri görüyorsunuz, jüri üyelerini, dışarıdaki set arkasındaki insanları vesaire. O yüzden tabii ki üzüldüm. Boşluğa düştüm mü? Düştüm ama en azından <laughs> kafam daha rahat. Yani şu an bir şey düşünmek zorunda değilim. Gerçekten 3 gündür evi toplamaya çalışıyorum. Evim karma karışıktı. Çünkü düşünsenize sürekli settesiniz ve aldığınızı atıyorsunuz, giydiğinizi atıyorsunuz, takılar, işte ayakkabılar vesaire. Geçen paylaştım ayakkabıları zaten bir sürü. Benim normalde yani 5 çift 6 çifttir ayakkabım. Tamam o kadar az değildir ama gerçekten azdı yani, ihtiyacım kadar ayakkabım vardı. Şu an bütün ayakkabıların her rengi, her dokusu, her şeyi var. Kıyafetlerim de aynı şekilde. Yani buraya kadarmış. Buraya kadar yarıştığım için de gerçekten mutluyum. Güzel mesajlarınız için de teşekkür ederim. Beni seven, sevmeyen. Sevmeyenlere de saygı duyarım tabii ki doğru eleştiri yaptıkları sürece. Derdim ki hani hiçbir şekilde hiçbir eleştiri beni yıkamaz. Şöyleyim, alışkınım, böyleyim falan filan. Ama üst üste böyle çok kişiden kötü yorum gelince tabii ki insan dayanamıyormuş. Çünkü olmadığım biri gibi insanların sana böyle eleştiri yapması için de kötü niyet olmadığı halde insan da kötü niyet olmadığı halde insanların seni kötü görmesi kötü bir şey ve buna üzülüyorsun tabii ki. Ama olan oldu. Umarım hayatımın bundan sonraki evresinde güzel şeyler beni bulur diye düşünüyorum. Tabii ki sosyal medyada her zaman aktif olacağım. Daha farklı işler yapacağım vesaire. Farklı projeler belki olursa devam ederim. Buraya kadarmış. Herkese teşekkür ederim desteği için.